Herkese merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Atışlar konusunu bitirdik. Konu anlatımı, soru çözüm, konuyla ilgili soru çözüm yaptık. Noktaladık. Şimdi şöyle bir tozunu alalım. Daha kenarda köşede kalmış soru tipleri olabilir. Onların üzerine de gidelim istedik. Yani tam olsun bu iş. Atışlarla ilgili 9 tane videomuz var. Konu anlatımı ve soru çözümü dahil 9 video var. Böyle bir kolaj yapıyoruz. İlk sorumuzdan başlayalım. Sürtünmeli ortamda düşey olarak yukarı atılan bir cismin tepe noktada ivmesi sıfırdır demiş. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bu yargıları bir tartışalım. Arkadaşlar aslında bir cismin üzerinde kuvvet varsa ivme de vardır. Yani şimdi bu cümlenin cevabını oradan söyleyeceğiz. Yani dinamiğin temel prensibi, ivme kavramını kullanıyorsanız kuvvet varsa ivme de vardır. Bu dinamiğin ikinci yasasıdır. O zaman bir cisim tam tepe noktaya ulaştığında o cismin üzerinde kuvvet var mı? Dünya tarafından o cisim hala aşağı doğru ağırlık kuvvetiyle çekiliyor mu? Evet, çekiliyor. Peki başka bir kuvvet var mı üzerinde durduğuna göre? Sürtünme kuvveti yok. Sadece dünyanın çekim kuvveti var. Peki var mı kuvvet? Var. Kuvvet varsa ivme de var. Yani o cismin durmuş olması, hızının olmamış olması onun ivmesinin olmadığı anlamına gelmiyor. Hız elmadır, İvme armuttur. İki farklı kavram. Hızı yok diye ivmesi yoktur kelimesi olmaz. İvmeyi bağladığımız şey, ivmeyi tarif ettiğimiz şey tamamen kuvvetle ilişkilidir. Kuvvet, bir cismin üzerinde net bir kuvvet varsa ivmeli hareket yapar diyoruz. Yasa bu. Dinamiğin ikinci temel yasası bunu söylüyor. Peki hocam ben yerde duruyorum. Dünyanın çekim kuvveti, ağırlık kuvveti üzerimde var. O zaman niye benim ivmem G değil? Çünkü senin üzerinde ağırlık kuvveti var ama dengelenmiş. Zemin tarafından senin ağırlık kuvvetin dengelendiği için senin üzerindeki net kuvvet sıfır. O yüzden de sen ivmeli bir hareket yapmıyorsun. Durduğun yerde duruyorsun diye cevabı verebiliriz. Tepe noktasında ivmesi sıfırdır cümlesi külliyen yanlıştır. Tepe noktada da ivmemiz vardır arkadaşlar ve G'dir. Çünkü net kuvvet var, ağırlık kuvveti var, başka da kuvvet yok. O zaman kuvvet var, kuvvet varsa ivme de var, ivmesi de G'dir. Çıkarken ivmesi sürekli artar demiş. Kuvvetlere bakacağız yine. İvmesi hakkında konuşuyorsan, ivme hakkında konuşuyorsan ivmenin ortaya çıkma sebebine bakacaksın, kuvvete bakacaksın. Tamam, kuvvetlere bakacağız. Peki hareket yukarı doğruyken, yani şu süreçte onu inceleyelim. Şöyle çıkıyoruz. HY hareket yönü yukarı doğruysa sürtünme aşağı doğrudur. Sen yukarı doğru çıkıyorsan hava sana aşağı yönde bir sürtünme kuvveti uygular. Bakın aşağı doğru bir kuvvet yakaladım. Fs.
Aşağı doğru bir kuvvet daha var. G, dünyanın çekimi. Arkadaşlar bu iki kuvvetin etkisiyle siz ne yapıyorsunuz? Yukarı doğru hareket ediyorsunuz. Bir hız verilmiş size. Sağ olsun birisi sizi V hızıyla atmış, bir enerji yüklemiş atmış. Ama dünya ile sürtünme ters yönde çalışıyorlar, muhalefet ediyorlar size. Peki bu kuvvetler ivmeyi oluşturan kuvvetlerdir. Doğru mu? Kuvvet varsa ivme var. Kuvvet neyse ivme o. Onunla orantılı. Peki yukarı çıktıkça bu kuvvetler artıyor mu azalıyor mu ona bakacağım. Kuvvetler artıyorsa ivme de artıyordur. Kuvvetler azalıyorsa ivme de azalıyordur mantığında olacağım. G değişmez. Çünkü böyle ufak mesafelerde yerden uzaklaştım diye ivmenin azaldığını söylemiyoruz arkadaşlar. Çok ciddi bir uzaklaşma olursa bir roketin uzaklaşması için G'nin azaldığını söyleyebiliriz ama burada söylemezler. Dolayısıyla arkadaşlar G sabit. Sürtünme gittikçe azalıyor. Neden azalıyor? Çünkü ben sürtünmeyi hızın karesine bağlamıştım. Hatırlarsanız limit hızı hesaplarken sürtünme kuvvetini hızın karesiyle orantılı almıştık. Dolayısıyla sürtünme kuvveti gittikçe azalıyor çünkü hız azaldığı için ve burada bir limit hıza ulaşma söz konusu da olmadığı için dolayısıyla arkadaşlar kuvvet, toplam kuvvet azalıyor çıkışta, ivme de azalır. İvmesi artar demiş, külliyen yanlış. İvmesi azalacak. Peki düşerken ivme sürekli artar demiş. Şimdi ona bakalım. Arkadaşlar düşerken de yine kuvvetlere bakacağız. İvmeyi soruyorsa ivme niye oluşuyor? Kuvvetten sebep oluşuyor. Kuvvet varsa ivme var. Dinamiğin temel prensibi. Şimdi HY önemlidir. Bu HY hareket yönüne bakarak bütün yorumları yapıyorum. Hareket yönü bu aşağı doğru. O zaman sürtünme yukarı doğru. FC yukarı doğru olacak. Ama ağırlık o görevini yapar. Her zaman kendine doğru ağırlık çeker. Şimdi bu iki kuvvetin farkıyla ivme kazanıyorum. O zaman şöyle diyelim. G eksi F S eşittir MA. Sürtünme kuvveti gittikçe artmaktadır. Dolayısıyla sürtünme kuvveti arttığı için ve G'den çıkarıldığı için eşitliğin karşı tarafı azalmaktadır. Düşerken ivme sürekli azalır. Arkadaşlar sabit bir kuvvet etki etmiyor cisme, dikkatinizi çekerim. Sabit kuvvet varsa sabit ivmeli hareket yaparsınız ama bu hareket sabit kuvvet uygulanan bir hareket değil. Bakın sürtünme her saniye hızlandıkça arttığı için kuvvet de tık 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 azalıyor. Kuvvet tık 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 azalırsa ivme de pıt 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 azalır. Sabit ivmeli bir hareket olmaz. Peki müfredatımız dahilinde mi böyle bir ivme? Hayır. O ivmeyi, değişken ivmeleri biz dinamiğini, mekaniğini incelemedik ama burada yorum yaparken o tür ivmelerden bahsedebiliriz. ÖSYM'de bu şekliyle sorabilir bunları. Sormuştur da geçmiş yıllarda direkt Değişken bir ivme ile ilgili bir mekanik sorusu sormaz ama kuvvete bağlı olarak kuvvetin değişkenliğinden ivmenin de değişken olduğunu görmemizi isteyebilir. Böylece soruyu çözmüş olduk arkadaşlar. Şimdi diğer soruyla devam edelim. Sürtünmesiz ortamda cismin yörüngesi şekildeki gibidir. Cisim atıldıktan T1 ve T2 süre sonra yerden yükseklikleri eşit oluyormuş. Buna göre cismin uçuş süresini T1 ve T2'ye bağlı olarak yazın demiş. Şimdi hemen söylenilen şeyi şekil üzerinde göstermeye çalışalım. Şimdi T1 süre sonra mesela cismin şu noktaya geldiğini düşünelim. Ve yerden yüksekliği H olsun. Ve buradan buraya geliş süresi de T1 olsun. Arkadaşlar aynı yüksekliğe bir de şu noktada ulaşacağız. Ve buradan buraya geliş süremiz de bu sefer T2 olacak. Buradan buraya geliş süremiz de T2 olacak ve yine H yüksekliğini elde etmiş olacağız. Şimdi bakın soruda söylediği şeyi şekil üzerinde gösterdim. Cisim atıldıktan T1 süre sonra, T1 süre sonra H yüksekliğinde şu noktada. Daha sonra da T2 süre sonra yine yerden H yüksekliğinde şu noktaya gelmiş oluyor. Şimdi şu süreyle şu süre cinsinden toplam süreyi nasıl yazarız? Bunu sormuş. Ben hemen şöyle bir şey yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Şu H yüksekliğine ulaşana kadar yatayda almış olduğu yol X diyorum. Şöyle çizgimi çekelim. Daha sonra şu aradaki mesafeye ben Y mesafesi diyorum. Sonra şuradaki mesafeye de X diyorum. Neden X diyorum? Çünkü H yüksekliğine eğer siz H yüksekliğine T sürede ulaşıyorsanız, T1 sürede ulaşıyorsanız H düşmeyi de yine T1 sürede alırsınız. Şimdi arkadaşlar yatayda alınan yollar sabit hızla alınmıştır. Sonuçta bu cismin yatay hızı hiç değişmemiştir. Çıkış anında neyse düştüğü anda da aynıdır. Biz yataydaki olayı biliyorduk. Bu bir eğik atış hareketi ise yataydaki hareketimiz sabit hızlı hareketti. Bunu biliyorum. Dolayısıyla x yolu x eşittir. Yatay hızımız v 0x diyelim yatay hızımıza çarpı t1 olur. Yani x yolu t1 sürede yatay hızla alınmıştır. Peki x artı y yolu da şu buradan çıkıp buraya gelene kadar yatayda toplam şu noktaya gelene kadar geçen süre t2'dir. Alınan yol x artı y'dir. Peki v0x aynı hızla alınmıştır. Buna da t2 hızı dedik. Bunları böyle birbirine şöyle oranlarsak şunlar ne yapar? Şu ikisi gidecektir.
Dolayısıyla bunları götürelim. Sonra bunları toplayalım. Bunları bir de toplayalım. Burada 2x artı y var. Burada ise t1 artı t2 var. Yani bu şu demek oluyor. 2x artı y yolunu alma süremiz t1 artı t2 süre olacak. Hiç eşitlik yazmadan da hocam ben buradan bu noktaya t2 sürede geliyorsam buradan aşağıda buradan buraya çıkış süresince düşerim. Dolayısıyla buradan buraya t2, buradan buraya da t1, toplam uçuş sürem de t1 artı t2 olur diyebilirsiniz. İspatını da yapmak istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar.